Değerli basın emekçileri, iktidar Aleviler üzerine yeni bir algı operasyonu yapmak istiyor. Alevi çalıştaylarında yapmaya çalıştıkları, sonuç alamayınca yaptıklarıyla bugün başka yöntemler deneyip yine Aleviler üzerinde oyunlar oynanmaya çalışılıyor. Bugün hükümet danışmanları aracılığıyla cemevleri ziyaret ediyor. Badana, boya, demir, çimento, sandalye, masa, elektrik, su ihtiyaçları soruluyor. Alevi Cemaati Başkanlığı kurulmak isteniyor. Aleviler Diyanet kurulduğundan bu yana karşı çıkmışlardır. Diyaneti inkar ve asimilasyon kurumu olarak görmüşlerdir. Diyanetin içinde kurulacak Alevi Cemaatleri Başkanlığı da aynı şeydir. Şu çok açık ve net, bu iktidar Alevi inancının sistematiğini bilmiyor. Mürşit, pir, dede, ana, talip ilişkisini yüzyıllardır bu topraklarda nasıl gerçekleştiğine dair hiçbir fikirleri olmadığı çok açıktır. Alevi inancında erkan yürütenler, hizmet edenler, ceme katılan canlardan her şeyden önce rızalık alırlar. Rızalık Aleviliğin olmazsa olmazıdır. Siz maaşlı bir dede veya imam gönderip toplumun rızalığı olmadan inanç hizmetleri yaptıramazsınız. Aleviler asla bunu kabul etmez. Alevilik kendine özgü bir inançtır. Kendine özgü yolu ve ritüelleri vardır. Dedeler ve analar hizmet ve erkanları maaş karşılığında yapmazlar. Hizmet hak için yapılır. Hizmet yürüten mürşitler taliplerini hakullalarıyla, lokmalarıyla yaşarlar. Dede ve anaları devletin memurları haline getirmek istiyorsunuz. Pirimiz Pir Sultan da böyle bir teklif yapılmıştı ona da. Bu teklifi haram olarak değerlendirip kabul etmemiştir. Bugün de Alevilerden Pir Sultan'ın duruşuna sahip çıkmaya çağırıyorum. Pir Sultan'ın torunları hiçbir zaman için böyle bir uygulamayı kabul etmeyeceklerdir. Ülkemizin demokratikleşmesi için her şeyden önce Diyanet'in yapısı değiştirilip hali hazırda tek temsilleri olan Sünni yurttaşlara verilmelidir. Diyanet, Aleviler diğer ve diğer inançlar ve inançsızlar üzerinde bir tahakküm aracı olarak kullanılmaktan çıkarılmalıdır. Her inancın kendi kendini finanse edeceği, kendi kararlarını vereceği bir ortam sağlanmalıdır. Alevi meselesi sorunun çözümü çok kolaydır.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Türkiye'deki yüksek yargı kararları uygulanarak zorunlu din dersleri kaldırılmalı, cemevleri ibadethane sayılmalı. Bununla ilgili aylar öncesinde kanun teklifi de verdik. Bugün yasal mevzuatlarda 14 yerde ibadethaneler sayılıyor. Kilise, havra, sinagog, cami vesaire. Ve bunun arkasına sadece bir kelime eklemek yeterlidir. Cemevi kelimesi bu inanç merkezlerinin arkasına eklenirse bu sorun çok basit olarak çözülür. Onun için biz Alevilerin haklarının Alevilere teslim edilmesini, Aleviler sadaka değil, temel insanlık haklarını, yani eşit yurttaşlık haklarını istemektedirler. AKP iktidarını Aleviler üzerinde kurguladığı oyunlardan vazgeçmeye çağırıyoruz. Elinizi inancımızın ve değerlerimizin üzerinde çekin. Teşekkür ederim. Sağ olun.